Düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Ormanın derinliklerinde yankılanan kudretli bir kükreme mi? Heybetli bir kral mı? Peki size aslanların aslında ormanda yaşamadığını söylesem şaşırır mıydınız? Evet, doğru duydunuz. Aslanlar, Afrika'nın uçsuz bucaksız savanlarında, açık arazilerde yaşar. Ormanların kralı unvanı, onların doğaya hükmetme gücünden geliyor, yaşadıkları yerden değil. Şimdi bir aslan av sahnesi, hayal edin, bağıran, saldıran bir erkek aslan mı? Yanılıyorsunuz. Gerçek avcılar dişiler. Sürü halinde inanılmaz stratejilerle avlarını tuzağa düşürürler. Erkekler mi? Çoğu zaman sadece sofraya sonradan katılırlar. Ve işin ilginç tarafı, genç erkek aslanlar büyüdüklerinde doğdukları sürüden kovulurlar. O anda başlar hayatlarındaki en zorlu mücadele. Yalnız kalırlar, sürüsüz ve savunmasız. Birçoğu bu dönemi atlatamaz. Peki o etkileyici yeleler? Sadece güzel görünmek için mi var sanıyorsunuz? Hayır. Bir erkek aslanın yelesinin koyuluğu ve gürlüğü hem diğer aslanlara hem de dişi aslanlara sağlığı, gücü ve genetik kalitesi hakkında açık bir mesaj verir. Ben buradayım ve en güçlüsüyüm. Dişiler bu mesajı çok iyi anlar. Ama aslanlar yalnızca fiziksel güçleriyle değil, duygusal bağlarıyla da etkileyicidir. Birbirlerini yalayarak sadece tüylerini temizlemezler. Bu, onların arasındaki dostluğu, bağlılığı ve sürü içindeki dengeyi korumak için yapılan gizli bir törendir. Sanıyor musunuz ki aslanlar hep yerde yatar? Bazı yerlerde, özellikle Uganda'da, aslanlar serinlemek ve sineklerden kurtulmak için ağaçlara tırmanır. Evet, leoparlar gibi. Bu da doğadaki inanılmaz adaptasyon yeteneklerinin bir başka kanıtı. Ve sandığınızdan çok daha kırılganlar. Bir aslan her avında başarılı olamaz. Avalarının büyük kısmı ya kaçar ya da sırtlanlar gibi rakipler tarafından çalınır. Fakat aslanlar müthiş bir hafızaya sahiptir. Rakiplerinin seslerini hatırlar, sınırlarını korumak için bu bilgiyi ustalıkla kullanırlar. Beyaz aslanları duymuş muydunuz? Masal gibi geliyor, değil mi? Oysa gerçekler daha da büyüleyici. Beyaz aslanlar albino değiller. Lüçizm denilen bir genetik mutasyon sayesinde bu eşsiz renge sahipler. Nadirdirler, değerlidirler ve doğal seçilimin mucizelerinden biridirler. Ancak işin acı tarafı şu ki, son yüzyılda Afrika'daki aslan nüfusu %90 azaldı. Bugün dünyada yalnızca 20 bin civarında vahşi aslan kaldı. Belki de birkaç nesil sonra çocuklarımıza aslanları sadece eski masallardan anlatacağız. Aslanlar yalnızca kudretin değil, dayanıklılığın, bağlılığın ve zekanın da simgesi. Onları korumak sadece vahşi doğayı değil, insanlığın ortak mirasını da korumaktır. Eğer bir gün aslanların kükreyişi tamamen susarsa, doğanın en eski melodilerinden birini sonsuza dek kaybetmiş olacağız.